Buraları.
Hepinize merhabalar. Bugün yanımda Uçan Kovboy, Yusuf Yılmaz ve ben.
O şu giriş yapma ya kanka.
Tamam.
Tamam işte ben varım. Başka kim olacak ama koyayım.
Başka da kimse yok. Tamam.
<laughs> Hep ben varım zaten.
Bugün LoL'de Morgana Lux ikilisi bot lane'de yapıyoruz. Dereceli maçtayız. Bakalım ne yapacağız.
Evet, bronzları çıldırtacağız.
Aa, W açtım ben ya. Neyse. Q açmadım, haberin olsun.
Evet be. Tamam. Yorum yapabilir.
Başka birine de yapacaklar.
Yorum, yoruma yorum yapın. Otta Vayne.
Hangisinde?
Şunda.
Onun da arkadaşı oradadır. Neyse kanka, iki olana kadar bekleyelim çünkü ben ilk W açtım ya. Tamam.
Demasya güzel yalanlar.
Dur kanka.
Öldü ama.
Harbiden öldü. Yalnız bozacaklar gibi bu oyunu. Support'u yok adam.
Hayırlısı olsun.
Şöyle bir tane vurdu.
Ben oyunun sesini biraz kısacağım.
Okey. Çok mu arkası adam? Arka aynen. Şu an aynen.
Aynen John Wayne moruk. Ananı sik.
Alamadın değil mi?
Allah alamadım. <laughs>
Ah be. Adamı çok darladık ya şu an.
Oy.
Ama bunu atarım.
Özür dilesen faydası olur mu?
Herif ayıkamadı ha.
Aynen. Şunları ben kıracağım.
Ya ne?
Hayda.
Ne tipine balgam attıkları. Bir tur daha ettirelim.
Mana bitti. Tamam.
Base mi atalım?
Aynen.
İttirek base atak. Çok minyon var.
Hı hı. Gerek yok ya. Sen minyonları al. Ha, benim... Vallahi aim yok.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyor oğlum lan? Al kanka. Free para kasıyorsun şu an.
Beleş 3 gold ya.
<laughs> Ölecek la.
Yaltolak da.
Aa ne alaka ya. Neyse itme kanka minyonları gelsinler bakalım. Totem lazım ya. Totemim yok.
Atacağım.
Orada ward var ya. Onu ben kırarım.
Ejder olabilir mi?
Olabilir. Yok ejder falan değil.
Tamam.
Tamam, sen
Tamam gel yardım edelim Jax'a. Biz geliyor. Lan adam gelmiş, bakmıyordum.
al kanka onu.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
<laughs> Ne bileyim kanka. Ölüme geldiler.
Oğlum bakmıyordum ya herife. Midi izliyordum.
Oy!
Zhonya'm var.
Benim de var. Ölme lan.
Kalkan yok değil mi? O Q'yu tutturman lazımdı ya.
My bad.
Tamam flash'ı yok Vayne'in.
Ne oluyor oğlum, sürekli birileri ölüyor.
Ben de base atacağım kanka.
Tamam.
Oh be, yemedi mi? Yedi.
Oynayamam şu an.
Bu ne ya?
Şifa mı bastın, ne yaptın lan?
Ben mi? Yo. Orada ya. Değil mi?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Fizz'in 6 kilo olmuş.
Nereye gitti o?
Ah ah ah. Atıyorum ya. Oynarız belki.
Ah be. Yok kanka, o bu ne? Oy.
Ha tuttu lan.
Değdi değdi.
Manam bitti ya. Helal.
Tamam. Base.
Alamadım neyse, yapacak bir şey yok artık. Onun için ağlamayacağım. <laughs>
Çok fazla şey var ya.
Halledeceğim şimdi.
Kanka yavaş. <laughs> Zyra'nın şeylerini sevmiyorum ya. Ejder var.
Öbür hatta.
Ne?
Ne yapıyor lan?
Ya of.
Sağa basacaktım aslında ama.
Şifa atsana Morgana.
Bak iyi ki atmamışım. Şifam var kanka, gel.
Tamam.
Of.
Çok fena oynamadık mı?
Of.
Çok fena oynamadık mı?
<laughs> Çok yakındı.
Uf. Bunu almak için bütün şey yeteneklerimi kullandım.
<laughs> Kanka ben şurayı bir yoklayacağım. Hop.
Ne oluyor lan?
Yapıştır abi. Of.
Öldü. Ultiye gerek bile kalmadı ki.
Harbiden ya.
Biz geliyor. Nereye gitti lan bir anda? Yok oldu herif.
Arkadan mı geldi? Yok gelemez.
Şuradan dolaşıyor galiba, ben sana söyleyeyim. Tamam bunu öldün mü?
Ben aldım ya. Ne oluyor abi? Ne yapıyoruz biz ya? İnanılmaz şeyler yapıyoruz şu an.
Ama herif yemiş lan. Ah be.
Ya illa bana...
3 gold 3 gold'tur.
Hayır eskili atacağım da kararsız kaldım atsam atmasam mı çok vuruyor mu diye. Oha. Bir Diana gitmemiz lazım. Çıktı gerçi. Neyse.
Base'leyelim bence.
Tamam. Ayakkabı bitti bende.
4 mid lane mi? Senin cana bak lan.
Bize geliyorlar ha.
Gelsin keseriz. Bir dakika. Ah be. Atmışlar base.
Al.
7.
Ya mal gibi Q attım ya. Gördün değil mi?
<laughs> Maalesef.
Bazen çok iyi Q atıyorum, bazen atamıyorum işte ya. Anlamadım. O benim bir ayarı yok ya. Helal. Helal. Evet, bot lane'de bayağı ezik abi. Ne izleyelim? Ben Zhonya tutuyorum. Hatta devam edebiliriz ha kanka. Kazik geliyor.
Atak atak base.
Tamam.
Oha.
Gerçekten bu kadar vuracağını tahmin etmedim ya.
Ya öf. Bu adam nasıl bizle aynı levelde kanka? Mantıksız değil mi ya? Bu adam geç geldi. Aa.
De dikkat et, atacak.
Sağa bile basamadım ya. Tamam yapalım yapalım. Tamam yapalım. Tamam güzel.
Benim Morello bitti. Alamet açtım bir de.
Kha'Zix bana geliyor kanka.
Öldü Diana.
Gelsene bekleyelim şu adamı. Böyle yapalım. Ha yokmuş. Çıkmış o.
Gel bence direkt ya, boş ver onu.
Okey.
Ver kapı. Solumuza dikkat et. Sağımıza pardon. Sağa gelecek, sağa.
Abi nasıl ya?
Sağdan kapatacaklar.
Herif var mala. Vallahi bak dojlamaya falan çalışmıyor.
Buradan gel, buradan gel, buradan gel, buradan gel.
Ne yapıyor?
Ya abi salak bu çocuk ya. Of amına kodum manyağı. Özürlü amına koydum bu çocuğu. Özürlü. Alsın bir tane kule. Göz hakkıdır. Çıkamadık İstanbul'dan.
Ne yapıyor işte ben bunu anlam veremiyorum abi.
Bir tane de küban attım.
Hemen kuleye.
Vur kuleye bitirek ya. <laughs>
Oha! Oha yoktan. Ne oluyor abi? Kuleden kule öldürecek ya.
Aa.
Sağ bastım ama boşuna. O da öldü. <laughs> Cana bak. Ah.
Kanka ver ya bana ver abi.
O ne lan?
Aa! Soktum malı, ne yapıyorsun lan? Korktum. Çekirge ya. Ne yapıyor ya?
Öleceğim lan. Zonya'ya basamadım ya.
Ben de abi.
Kha'Zix'e kat. Size geliyor Kha'Zix.
Var mı ona bir Q?
Yemedi ya.
Kanka bas şu Zonya'nı.
Hayda. Neyden demeç yiyorum bu kadar ya? Ne?
GG.
Burada videoyu durdurayım da çıkışını şey yaparız. Bu kadar geliyor amına koyayım.
Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Tamamdır.
Biraz zorlandık ama neticede kazandık. İyi bir oyun oldu. Adamlar standdan zaten çıkamadı. Müebbet hapis yediler. Kanala abone olursanız seviniriz. Likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.